Banka için e, kredibilite tektir. Örnek veriyorum, işte senin bir e, şahıs firman varsa ve o şahıs firması üzerinden e, çalışarak gelirini sağlıyorsan e, şunu hiçbir zaman bekleyemezsin. İşte ben şahıs firmamın e, borçlarını ödüyorum günü gününe. Dolayısıyla firma kredibilitem çok iyi. Ama şahsi kredi kartı borçlarımı gününde ödemiyorum. Veya tam tersi. Kredi kartı borçlarımı gününde ödüyorum ama firma kredilerinde gecikmeler var. Şunu bekleyemeyiz. Yani tamam, gittim kredi kartı başvurusunda bulundum. E, zaten mevcut kredi kartımı da ödüyordum. E, dolayısıyla bana kredi verilmesi lazım. Değil. Banka buna bütün olarak bakıyor. Yani bir ticari firmanız varsa ticari firmanızın da e, kredi ödemeleri düzgün mü diye bakıyor. Özellikle KOBİ'lerde e, ve mikro ölçekli işletmelerde hiçbir zaman şahsi kredibiliteyle e, ticari kredibilite birbirine ayrılmaz.
Doğru.
Hani tek gibi düşünmek lazım.
E, bir pantolonun iki cebi aslına bakarsanız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla e, eğer kredibilitemizi düzgün yönetmek ve başvurduğumuz zaman onay almak istiyorsak iki tarafa birden dikkat etmemiz lazım.
Doğru.